Edirne İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı toplantısına katılan Vakıflar Bölge Müdürü Ahmet Saraç, kentte restorasyonu devam eden kültür varlıklarını anlattı. Saraç, sunumunda özellikle Tunca Nehri kıyısındaki Evliya Kasımpaşa Camii'nin restorasyonuna dikkat çekerek Edirne tarihine ışık tutacak mezar taşları bulundu dedi. Toplantı, İl Genel Meclisi Başkanı Çiğdem Gegeoğlu, AK Parti Meclis Başkan Vekili Mutlu Kırman ve C H P Meclis Başkan Vekili Mustafa Üstün'ün Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma konuşmalarıyla başladı. Sunumunda Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yürüttüğü çalışmaları anlatan Saraç, Selimiye Camii, Uzunköprü Muradiye Camii, Evliya Kasımpaşa Camii, Gazi Mihal Hamamı, Çokalca Camii ve Şeyh Şücaettin Camii'nde restorasyonların sürdüğünü söyledi. Saraç, iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört döneminde tamamlanan eserler arasında Kadı Bedrettin Camii, Ekmekçizade Ahmet Paşa Kervansarayı ve Enes Fatih Camii gibi önemli yapılar olduğunu da aktardı. Evliya Kasımpaşa Camii'ne ayrı bir parantez açan Saraç, cami restore edildikten sonra nehirle bağlantısının kurulması Edirne için çok önemli. Bahçesinde yapılan kazılarda Edirne tarihine ışık tutacak önemli mezar taşları ortaya çıktı. Haziresi ve rıhtımı ile birlikte caminin restorasyonunu tamamlayacağız dedi.
Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yapısı hakkında bilgi vermek istiyorum. Vakıflar Genel Müdürlüğü yirmi sıfır iki iki bin yirmi sekiz tarih ve beş bin yedi yüz otuz yedi sayılı kanuna göre faaliyet gösteren özel bütçeli bir kuruluştur. Tabi bu özel bütçeli bir kuruluş ne demek olduğunu tekrar bir anlatayım. Yani Vakıflar Genel Müdürlüğü kendi e, kazandığı paraları harcıyor. E, kendi bütçemizi harcıyoruz. E, bu özel bütçe buradan geliyor. Mazbut, mülak, cemaat, esnaf ve yeni vakıfların yönetimi, faaliyetleri ve denetimini yürütüyoruz. Başbakanlığa bağlı faaliyet gösterirken Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişten sonra on beş Temmuz iki bin on sekiz tarihinden sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı altında faaliyetlerimizi, e, devam ettiriyoruz. Genel idari yapımız toplam elli beş personelimizle, e, işler faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bunlardan, e, hizmet binamız Selimiye Vakıf Müzesi, Büyük Sinagog'da, e, personelimiz bulunuyor. E, bilindiği üzere eski caminin hemen yanında, e, hizmet binamız var. Burada hizmetlerimizi yapıyoruz. E, vakıf konut binamız, kale içinde bir eski vakıf konutumuz vardı, yıkıldı. İnşallah, e, tekrar yapmak için şu an proje çalışmalarını devam ediyor. E, Selimiye Vakıf Müzesi ve Büyük Sinagog, e, müze olarak faaliyet gösteren yapılarımız. Selimiye Vakıf Müzesi'ne ziyaret sayımız iki bin beş, yirmi beş yılı için biraz az çünkü Selimiye Camii'nin kapalı olmasından dolayı sadece Arasta Çarşısı'ndan gelip çıkılabiliyor. Onun için, e, şu an bu yıl ziyaret sayımıza bir düşme var.
Tescilli kültür varlıklarımız Edirne'de yüz altmış altı, Kırklareli'de yirmi altı olmak üzere yüz doksan iki tane tescilli kültür varlığımız var. E, biliyorsunuz bu tescilli kültür varlıklarının bakım, onarım, restorasyonu Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce e, yapılmakta. E, envanterimizden örnekler tabii e, başyapıtımız Selimiye Camii, Eski Cami, Üç Şerefeli Camii, İkinci Beyazıt Külliyesi, Ekmekzade Ahmet Paşa Kervansarayı, Saray Hamamı, Selimiye Arastamız, Muradiye Camimiz, Sokullu Hamamı, Hasan Sezai Camii, Rüstem Paşa Kervansarayı, Ali Paşa Çarşısı, Keşan Ersekzade Ahmet Paşa Camii, geçen yıl restorasyon yapıp ibadete açtığımız camilerimizden bir tanesi. E, Saatli Medrese şu an Fatih Sultan Mehmet e, Müzesi olarak devam ediyor. Bedesten Çarşısı, Darül Hadis Camii, Uzunköprü Muradiye Camii. Burada da restorasyon çalışmalarımız devam ediyor. Bir sonraki sunumda e, ona da değineceğim. İnşallah e, iki bin yirmi beş yılı içinde camimizi ibadete açacağız. Enez Ayasofya'sı. Bunlar restorasyonunu yapıp tamamladığımız eserler. E, sanat eserleri ve yapı işleri ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Şu an devam etmekte olan altı tane restorasyon çalışmamız var. Edirne Merkez Selimiye Camii, Uzunköprü Muradiye Camii, Evliya Kasımpaşa Camii. Bunlar e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde restore ediliyor. Gazi Mihal Hamamı, Çokalca Camii ve Şeyh Şücaettin Camii de e, Sayın Valimizin destekleriyle İl Özel İdaresi ve Çevre Koruma Vakfı e, tarafından sponsorluğu yapılarak e, restorasyonları yapılıyor. Kontrol hizmetlerini bizim bölge müdürlüğümüz e, sağlıyor. Evet, restorasyon çalışmaları devam eden işlerimizden fotoğraflar e, göstereceğim. Edirne Merkez Selimiye Camii. Öyle farklı zamanlarda çekilmiş güzel fotoğraflardan birkaç tane e, koymak istedik. Bunlar camimizin e, kündekari kapıları. Tabii çok özel e, eserler.
Evet, gerçekten.
Yani kündekari hakkında da kısa bir bilgi vereyim. Kündekari demek aslında e, üzeri hiçbir çivi veya tutkal olmadan yapılan e, modüler e, ahşapların bir araya getirilip daha sonra sıkılarak birleştirilen bir yöntem. Yani bu kapılarda herhangi bir tutkal ve çivi yok. E, istediğiniz zaman dağıtıp tekrar e, toparlayabiliyorsunuz.
Yapboz gibi aslında, değil mi? Evet.
Evet, bunlar da Selimiye Camii minarelerimizdeki hemen e, küre altındaki çiniler. Bunları niçin koydum? Çünkü ben bayağı önemsiyorum ben bu konuyu. E, bir tane, bunlar orijinal çiniler, yani bunlar orijinal değil de bir tane orijinal çini kalmıştı. Aynı boyda, ebatta ve renkte üretip E, tekrar yerine bunların montajını yaptık. E, Alemimizden görüntüler. Şöyle kısa da bir e, yapılan işlerle ilgili şöyle bir video çalışmamız var. Tabii her gördüğümde yeni görmüş gibi heyecanlandığım bir eser, muhteşem bir eser.
Ne kadar muhteşem değil mi?
E, İnsan Edirne'de olunca belki anlayamıyor ama kubbede yaptığımız güçlendirmeler, kurşun imalatları tamamen yenilendi. Minare onarımları. Zaten caminin asıl e, restorasyon alma sebebi minaresindeki e, hasarlardı. E, çok acildi. bin dokuz yüz seksen üç yılından sonra Selimiye Camii'de kapsamlı bir onarım yapılmış. Ama o dönemki onarımlarda çimento e, kullanılan bir malzemeydi. Yani bu birçok eserde görülüyor. Çimento sıvalar. Hatta yıkılan kubbeler betonarme çimento ile yapıldı. Ama tabii daha sonradan e, anlaşıldı ki çimentonun içerisinde tuz var. E, tuz suda çözülüyor ve e, yapıdan çıkmak istiyor. E, betonarmenin içinden çıkamıyor. Çok sert. E, kullanılan malzemeler doğal taş, tuğla. Bunlar doğal malzemeler olduğu için bunlar gözenekli. Bunların arasından dışarıya çıkmaya çalışıyor. Çıkarken de orada tabii biz gözle göremiyoruz ama yıllar, on yıl, yirmi yıl, elli yılda oraları patlata patlata çıkıyor. Onun için seksen üç yılında yapılan onarımlardaki e, çimentolu imalatlar camiden uzaklaştırıldı. Orijinal harçların analizlerine göre yeniden e, restorasyon çalışması.